Merhabalar. Bugün size Mayıs 2020'yi anlatmak istiyorum. Mayıs ayı nelere gebe? Önce onları konuşacağız. Mayıs ayı da Nisan ayı gibi ve Mart ayı gibi maalesef zorlu aylardan bir tanesi. Biliyorum Nisan ayını ve Mayıs ayını dünyaca, ülkece çok zor geçirdik Nisan'ı ve Mayıs'ta da bazı zorluklar var. Mayıs ayı da çok değişik bir ay. Gökyüzü çok hareketli, çok fazla retro başlıyor. En önemlisi son 2,5 yıldır Kuzey ve Güney Ay düğümü Oğlak Yengeç hattı artık 5 Mayıs itibariyle Kuzey Ay düğümü İkizler, Güney Ay düğümü Yay olarak değişiklik gösterecek. Bu sonuçta bence bu gergin enerjileri azaltacak. Şöyle anlatayım, daha iyi anlarsınız. Oğlak zaten çok sert bir burçtur ve toprak elementidir. Dolayısıyla Oğlak'ın bir takım sertlikleri yaşandı ve büyük jenerasyon gezegenleri Oğlak'ta kavuştuğu için en sonunda da yengeç evimiz, ailemiz demektir. Hepimiz evimize bir şekilde döndük. O sert etkiler başladı. Bazı yerlerde toprak hareketlenmeleri oldu. Bunlar hep Oğlak ve Yengeç aksının olaylarıydı. Oğlak ve Yengeç insanları da maalesef bu dönemde çok fazla hırpalandılar. Çok dayak yediler. Ama şimdi İkizler Yay hattının daha yumuşak geçeceğini düşünüyorum ben. 5 Mayıs'ta olacak bu değişiklik. Derseniz ki bana nedir bu değişiklik? İkizler Yay ne demektir? Bizim karma astrolojide şöyle bir öğretimiz vardır. İnsanlar 33 yaşına kadar Güney Ay düğümü burçlarını yaşarlar. 33'ten sonra yaşamsal olarak yaşam tekamülümüz açısından Kuzey Ay düğümüne yöneliriz. Kuzey Ay düğümüne gitmeyen insanlar, bunu beceremeyen insanlar ne yapar derseniz maalesef hayat sınavında çok zorlanırlar. İnsanların kişisel doğum haritalarında Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü nerelerdeyse ona göre hayat şekillenir. Örneğin benim Güney Ay düğümüm balık. Ben daha duygusal, daha sezgisel, zaten balık insanlarını gayet iyi tanıyan, bilen, bu tarz yapılara çok yakın, böyle bir kişiliği sembolize ediyorum. Bunun yanı sıra da gitmem gereken yol Başak. Şu anda zaten Başak'a gidiyorum. Başak der ki hizmet et, Başak der ki insanlarla beraber ol, insanlara yol göster, çalış. Daha bir şekilde kendini ayarla, daha sistematik ol. Zaten şu anda da hizmet ediyorum. Dolayısıyla hayattaki tekamülümüzü tamamlamamız için hepimizin Kuzey Ay düğümüne gitmemiz gerekiyor.
Dünyanın natal haritasında akslar değişince ne oluyor? Yay zaten uzak kültürler, adalet, felsefe, filozofluk, akademik kariyer, farklı yaşamlar, geçmişten bunu bilerek gelmek demek. İkizler ise tamamen yani Merkürgen, zaten Merkür yönetiyor ikizleri. Yani bu şu demek oluyor: yazmak, çizmek, araştırmak, gazeteciler, medyacılar, bunların hepsi Merküryen insanlardır. Yani ikizler veya başak insanlarıdır. Yani bize gök kubbe ne diyor? Sen zaten diyor bu yapıyla geldin. Bu saatten sonra gitmen gereken yol daha araştırmak, daha okumak, daha kendini geliştirmek. Zaten bu sebepten dolayıdır ki Satürn de Kova'dayken gerçekten dünya çok ciddi anlamda kabuk değiştirecek. Yani hepimiz çok daha fazla kendi üstümüzde bir takım çabalar sarf ederek gelişeceğiz. Kuzey-Güney ay düğümü akslarının yer değiştirmesi bunlar demek. Bunun dışında 11 Mayıs Pazartesi günü bir Satürn retrosu başlayacak. Biliyorsunuz ki Satürn karmanın lordu. Satürn retrosuyla beraber sizlerin en iyi hepinizin bildiği Merkür retroları, şu meşhur Merkür retroları diyoruz ya, Merkür retrosu başladı, çabuk koşun, işte her şey yolunda gitmeyecek, işte teknolojide aksaklıklar olacak, iletişimde aksaklıklar olacak. Bunlar Merkür'ün özellikleriyken Satürn kadar güçlü bir gezegenin verdiği etkiler de tabii ki daha güçlü olacak. Daha fazla kendimizi kısıtlanmış hissedeceğiz. Bir ayağımız gazda, bir ayağımız frende olacak. Ve 14 Mayıs'ta Venüs retrosu başlayacak arkadaşlar. Burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü Venüs hem aşkı hem finansı simgeliyor. Dolayısıyla ikili ilişkilerde bir takım problemler oluşabilir. Bunlara dikkat etmek gerekli. Finansal olarak kendimizi bir dar boğazdan geçerken bulabiliriz. Ve Jüpiter retrosu da buna eşlik edecek. Jüpiter her şeyi büyüten, genişleten demektir. Dolayısıyla arkadaşlar problemler veya ekonomik krizler bu dönemde biraz büyüyebilir. Dolayısıyla birazcık kemerleri sıkı tutalım, harcamalarımıza dikkat edelim ve ilişkilerimizde biraz daha sakin, biraz daha dikkatli ve biraz daha naif olalım.
Şimdi bunun dışında Nisan ayında başlamış olan bir Plüto retrosu vardı biliyorsunuz. Plüto retro, Satürn retro, Venüs retro, Jüpiter retro. Yani eyvah eyvah. Hani bunların hepsi üzerimizde çok ciddi farklı konularda baskı uygulayacak. O yüzden bunu biliyor olmamızın şöyle bir artısı var. Retro geçince etkileri azalacak da diyebiliriz. Ama Plüton retrosunun daha önceki videomda da bahsetmiştim biliyorsunuz. Şöyle bir iyi tarafı oldu. Bu kadar değişip dönüştüren ve bizi bu kadar zorlayan Plüto en azından durağan hareketteyken biraz daha sıkıntılarımızı azaltacak gibime geliyor benim. Ve aynı zamanda güzel haber şu ki Güneş'in Boğa burcunda olması ve Plüton'a ve Jüpiter'e yapmış olduğu 120'lik güzel açı çok ciddi anlamda bizim üzerimizdeki etkinin çok daha az hissedileceğini gösteriyor. Yani Plüton ve Satürn retroları bir tarafımızı güçlendirirken diğer taraftan bizi kısıtlamaya çalışıyor olacak. O yüzden bence biraz sakin ve sükunette gitmekte yarar var. Aynı zamanda içinde bulunduğumuz salgın hastalığın yayılmasının Mayıs ayı itibariyle ben azalacağına inanıyorum arkadaşlar. Güzel haber bu. Ben koronavirüsten kurtulacağız diyemiyorum ama çok ciddi anlamda Satürn gerilemesiyle, Plüto gerilemesiyle, havaların ısınmasıyla keza çok ciddi anlamda rahatlayacağımıza inanıyorum. Ve Haziran ayı itibariyle, Haziran'ın özellikle 15'i itibariyle Covid-19'un çok ciddi çekilmeler göstereceğine inanıyorum. Bunun yanında şimdi Güneş-Satürn karesi olacağı için çok ciddi anlamda hükümet tarafından baskılanabiliriz. Yani bu şu demek, evet Covid-19 etkileri azalacak ama biz kendimizi sokaklara atmayacağız. Eski yaşamımıza ne zaman döneriz Elif Hanım? Bu soruyu çok alıyorum. Bana göre Eylül ayıdır tam olarak ama şöyle de bir gerçek var ki arkadaşlar, Eylül'de küçük bir mutasyona da uğrayabilir. Aynı zamanda Eylül'de bence Covid-19'dan çok bizler Mars retrosundan çok fazla bahsediyor olacağız. Mars retrosu ise biliyorsunuz Mars savaşın, ateşin, patlamaların, kavganın, fiziksel olayların gezegenidir. Yani Mars da çok güçlü bir gezegendir. Benefiklerden biridir. Dolayısıyla Mars retrosunda belki biz güvenlik kuvvetlerimizi, askerimizi, polisimizi konuşuyor, sınırlarımızı konuşuyor. Belki dünya çapında bir savaşı da konuşuyor olabiliriz. Bana göre gerçek anlamda Covid-19'u çok fazla Eylül'den sonra konuşmayacağız.
2021 Şubat ayında ise gerçekten birçok negatif etkiden tamamen sıyrılmış olacağız. Arkadaşlar 7 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay da çok yüksek enerjilere sahip bir dolunay. Biliyorsunuz zaten Akrep çok derin bir burçtur. Çok sezgiseldir, çok güçlüdür. Bir takım gizli olayları gün yüzüne çıkartır. Gizliliği temsil eder, yer altını temsil eder. Dolayısıyla böyle gün yüzüne çıkacak bazı olaylar. Ülkemizin ise birinci evinde gerçekleşecek bu dolunay. Bu da şu demektir ki borçlar, krediler, ödemelerle ilgili dolunay haftasında ülke olarak zor günler geçirebiliriz. Ve aniden ülkemizin dış politikada sıkıntılar yaşadığını görebiliriz. Dediğim gibi gizli düşmanlıkları gösteriyor çünkü. Ayrıca baskılanmış olan halkın bir kısmı yönetime tepki verebilir ve gene bu dönem sağlık sektöründe zorlanmalar, bazı fikir ayrılıkları da olabilir arkadaşlar. Ancak 22 Mayıs akşamı İkizler Burcu'nda ülkemizin 8. evinde gerçekleşecek olan bir yeni ay olacak ki gerçekten yenilikler, yeni olaylar, yenilenmeler, harika enerjiler. Çok ciddi anlamda özellikle 8. ev bize borçların evi olarak bildiğimiz için ödemelerde, vergide, belki SGK'larda bir takım yapılandırılmalara gidilebilir. Gerçek anlamda ülkemiz ve dünya ekonomik olarak özellikle Haziran başı itibariyle arkadaşlar lütfen harcamalarınıza çok dikkat edin. Ciddi bir global krizin kapıda olduğunu düşünüyorum. Ve 22 Mayıs itibariyle evet bir takım açılmalar olacak ekonomik olarak ama Haziran'ın 9'u gibi kuvvetle muhtemel çok ciddi bir global kriz olacak arkadaşlar. Lütfen ama lütfen dikkatli olalım harcamalarımızda, yatırımlarımızda. Keza Uranüs ve Güneş Mayıs ayında, Merkür de Boğa'ya geçecek. Hepsi toprak elementi olan Boğa'dalar. Bu kadar krizin olduğu yerde bana sorarsanız imkanı olanlar, yatırım yapmak isteyenler özellikle gayrimenkul yapabilirler. Ve Venüs Retrosu'nda altın yükselebilir arkadaşlar. Venüs Retro tarihlerini zaten paylaşacağım. 14 Mayıs 25 Haziran aralığı.
Altın ve döviz alabilirler yatırım olarak. Ben yükseleceğine inanıyorum. İmkanı olan kişilerin de keza gayrimenkul, özellikle ev alım satımı yapmak isteyen arkadaşlar Uranüs, Güneş ve Merkür Boğa burcundayken bunu yapabilirler. Bunun yanı sıra arkadaşlar, yani sürekli yazıyorum, anlatıyorum. Bunları size söylemekten inanın ben de mutlu değilim ama maalesef 2020 böyle bir yıl. Artık buna alışsak ve uyumlansak bence hepimiz için en doğrusu olacak. İsyan etmek, bu duruma tepki vermek yerine bence gerçekten duruma alışmakta fayda var diye düşünüyorum ben. Bunun yanı sıra arkadaşlar bu kadar yani Satürn'e ve Mars'a karelediği yerde Güneş ve Uranüs kendini maalesef dünyanın ve ülkemizin bazı yerlerinde toprak hareketlenmeleri, yani depremler olabilir. Ama ben her videomda ve Instagram'daki her yazımda şunu belirtiyorum ki ben Büyük İstanbul depremini 2023'ten evvel beklemiyorum. Lütfen panik olmayın. Bizim ülkemizde ise deprem Marmara'da ve Ege'de olabilir ama bunlar bana göre orta ölçekli depremler olacaktır. Aynı şekilde Yunanistan'ın Ege kıyılarının, Ege'deki Yunan adalarında bir takım depremler meydana gelebilir. Çok büyük bir şey olacağını düşünmüyorum. Ancak gene de tedbirli olmakta fayda var diyorum. Şimdilik size Mayıs ayı ile ilgili aktaracaklarım bunlar. Ara ara bu videoları tabii ki de çekeceğim. Ama videolarımızın devamlılığı açısından kanalıma abone olmanız ve yüklediğim videoları like etmeniz çok önemli. Bu konuda hepinizden desteğinizi rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.